Herkese merhabalar. İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün Diyarbakır'dayız. Diyarbakırlı vatandaşlarımıza başkanlık sisteminden memnun musunuz diye soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V Diyarbakır'da, İlave T V sizleri seviyor.
Değiliz vallahi abi.
Neden?
Abim geleceğimiz yok. Ee, bize dair yapılan hiçbir şey yok. Bütün gençlerin hakkı savunulmuyor abi. Kendi
Görmüyor musun ileri, ileriyi, plan yapamıyor musun?
yok vallahi abim, tek amacımız yurt dışına kaçmak.
İmkanı olsa gidiyor musun?
Giderim abi, hiç düşünmeden.
Peki parlamenter sisteme geçildiğinde kimin cumhurbaşkanı, kimin başbakan olmasını istersin?
Vallahi abim e, başa geçen iyi birisi olsun ama şu anki iyi değil vallahi.
İyi değil mi? Şimdi memnun değil misin?
Yani yok abim. Yok abi, kimse memnun değil.
Eyvallah, çok sağ olasın.
Amin.
Çok memnunum.
İyi mi abi?
Çok iyi.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Yok.
Eksiği var mı?
Eksik az yani çok az ama ben, ben çok memnunum.
Ne eksiği var mesela?
Ben bir esnaf olarak çok memnunum.
Destek aldınız.
Efendim? Yok, destek hiç almamışım.
Destek aldınız mı?
Bir esnaf hiçbir şey almamışım ama ben bu e, hükümetten memnunum.
Almadı mı?
Bu huzuru, huzuru gel.
Yarın seçim olsa
Ben AK Parti'ye veririm.
hep AK Parti diyor.
Evet.
Reis diyorsun.
Evet. Başka yok. Bu.
Teşekkürler. Şu andaki başkanlık sisteminden memnun muyuz efendim?
Şu anki başkanlık sisteminden e, memnun değilim.
Neden?
Nedenlerini sayayım size. Çünkü bir geleceğimiz yok. Şu anki gençlerin hayali yurt dışına kaçmak olsun. Şu, gençlerin hayali başka ülkelerde bulaşıkçı veya temizlikçi olmak olmamalı. Okumak ve ülkesini iyi yerlere taşımak olmalı. Ve ülkemizde maalesef adalet sistemi oldukça kötü. Kızlar tacize uğruyor, yolsuzluklar yapılıyor ama hiçbir şey yapılmıyor. Bir hükümet adil olduğu sürece güçlüdür. Devlet adamı kanun çerçevesinde oldukları sürece sözleri geçerlidir. Ve ekonomiden de memnun değilim. Türk lirası değerini gittikçe kaybetmekte ve şu anda Türk lirası en çok değer kaybeden para birimi bu senelik. Ve faiz ve enflasyon oranları çok yüksek. Ve bu oranlar maaşlara yansımıyor. Ve bazı hani hala bazı vatandaşlar ülkenin durumunun iyi olduğunu savunuyor. Benden başka diyecek bir şey yok.
Peki parlamenter sisteme dönüldüğünde kimin cumhurbaşkanı, kimin başbakan olmasını istersin?
Parlamenter sisteme dönüldüğünde e, bütün halkları temsil edecek birisinin olmak, olmasını isterim. Kemal Kılıçdaroğlu olsun, Mansur Yavaş olsun. Buranın halkını temsil edecek Selahattin Demirtaş olsun, Sırrı Süreyya Önder olsun. Bunlar olabilir.
Eyvallah, çok sağ olun.
Eyvallah.
Değilim.
Neden efendim?
Parlamenter sistem en doğru sistemdir.
Geçilmeli diyorsunuz parlamenter sisteme.
Kesinlikle.
Sayın Cumhurbaşkanı demişti ki başkanlık sistemine geçince ülke refaha kavuşa uçacağız dedi ekonomik olarak. Uçtuk mu sizce?
Uçtuk, kanadı kırık bir vaziyette yere çakılmak üzereyiz.
Aşağıya doğru.
Çakıldık, çakılıyoruz.
Peki parlamenter sisteme geçildiğinde kimin cumhurbaşkanı, kimin başbakan olmasını isteriz?
Halk kimi tercih ederse o olacak.
Gönlünüzden kim geçiyor?
Benim gönlümden geçen Selahattin Demirtaş'tır.
Başbakan kim olmalı?
O da onların bileceği bir şeydir.
Eyvallah. Sizce efendim?
Ne gibi?
Başkanlık sisteminden memnun muyuz?
Valla Türkiye'nin hali ortadadır. Memnun değilim.
İyi diyorlar.
E, iyi değil. Biz iyi görmüyoruz. İyi tarafını hiç görmedik.
Vatandaşın cebinde beş bin lira telefon var diyorlar.
E, e, vatandaş borç alıyor o telefonu. Borç harc ediyor bu telefonu yani.
En garibanın diyorlar iki arabası var.
E, valla kimsenin bizim bir arabamız yok, bir eşeğimiz bile yoktur <laughs> binmek için.
Kimin başbakan, kimin cumhurbaşkanı olmasını ister?
Bana sorsan Kılıçdaroğlu'nun hakkı başbakanlık, şey Cumhurbaşkanıydı.
Başbakan?
Başbakan da bana sorsan ben bir H D P'li olarak Meral Akşener'i tavsiye ederim.
Akşener olmalı.
E, o kadın uygundur. E, oyumu da vermem ona ama uygundur.
Eyvallah.
O kadın uygundur.
Aday çıksa, aday çıksa, tek aday çıksa başbakanlığa vermez misin?
E? Veririm diye vermem.
Eyvallah.
Veririm. Zaten H D P'den başbakan çıkmaz.
Çok sağ ol abi.
Çıksa Akşener olur.
Aynen.
Kılıçdaroğlu da Cumhurbaşkanı olur bence.
Eyvallah. Çok sağ ol.
En mantıklısı da odur yani.
Çok teşekkürler.
Değilim.
Neden?
E değilim bu ortalık, bu yoksuzluk, bu e, efendim ben söyleyeyim yani bu virüsle herhangi bir, bir yani şey yapması göremedik yani.
Hiçbir şey görmedim mi?
Görmedik. Hani neyi gördük? Kime yardım ettiler? Kime ne yaptılar?
Dünya lideriyiz diyorlar.
E vallahi onlar diyebilirler. Ben de diyebilirim ben dünya lideriyim ama ilki gerçek vela ola.
Yansımadı mı vatandaşa?
Hayır, kesinlikle.
Peki parlamenter sisteme dönüldüğünde kimin cumhurbaşkanı, kimin başbakan olmasını istersin?
Ben Selahattin'i isterim.
Cumhurbaşkanı mı?
Evet.
Başbakan?
E vallahi başbakan artık o benim şansım tek e, la olmaz. O ancak e, vatandır.
Gönlünden kim geçer?
He.
Kim olsun istersin?
Vallahi gönlümde C H P'de o Cumhurbaşkanı adayı ismini unuttum.
Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu.
Yani o, o, o Ekrem İmamoğlu da o olabilir. Yani Ekrem İmamoğlu da ben uygun görüyorum.
Olabilir diyorsun. Eyvallah.
Evet.
Yok.
Neden abla?
Neden? O da eskilerin başbakanlarından beter oldular.
Vallahi.
Vallahi.
Niye?
E vallahi bu devir yani ondan beter. Ben onları gördüğüm için iyiydi.
İyiyiz diyorlar.
Başta güzeldi ama bu birkaç yıldır memnun değiliz.
Oy verdim mi?
Yok.
AK Parti'ye hiç vermedin mi?
Yok, ben oy kullanamadım.
Neden abla?
İşlerim vardı.
Bir daha şimdi seçim olsa kime oy verirsin?
Hiç kimse.
Yine vermiyor.
Ben olayım.
E sen ol abla, sana oy verelim.
Bana verin.
Eyvallah. Çok teşekkürler. Sağ olun.
<laughs>
Evet, memnunuz.
Nasıl gidiyor? İyi mi?
Şu anda çok iyi gidiyor, evet.
Herhangi bir problem yok.
Hiçbir problem yok.
Peki yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Vallahi onu bilemem. Şu anda düşün- düşünemiyorum.
Düşünüyor musun?
<laughs> Ya, ya şimdi hayat çok pahalı olmuş.
Niye?
Ben emekli bir insanım. Aldığım maaşlar bize yetmiyor.
Geçinemiyor mu abi?
Geçinemiyoruz, evet.
Elektrik faturalar, su faturaları, telefonlar, doğalgaz.
Vallahi ödeyemiyor. O zor, zorlanıyoruz. Çok zorlanıyoruz.
Vallahi.
Vallahi zorlanıyoruz.
Geçen seçim kime oy verdin?
Geçen seçimi AK Parti'ye verdim.
Şimdi düşünüyorsun.
Vallahi düşünüyorum. Bak, kim vereceğim belli değil daha.
Muhalefette en yakın isim size kim? Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, e, Temel Karamollaoğlu, Selahattin Demirtaş. En yakın isim size kim?
En yakın isim e, yine Kılıçdaroğlu'na vereceğim bu sefer. Evet, evet.
Kılıçdaroğlu'na verirsiniz. Eyvallah, çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Abi merhaba. Başkanlık sisteminden memnun muyuz?
Hiç memnun değiliz.
Neden abi?
Hiç memnun. Kendine çalışıyor Cumhurbaşkanı. Halkın seçtiği insanları tanımıyor.
Halkı gören yok mu?
Yok, hiç görmüyor, hiç hiç.
Vatandaş çok iyi diyorlar.
Ne iyisi? Hangi vatandaş diyor iyidir? Demek vatandaş ona iyi değilse ondan yiyor, nemalanıyor.
Türkiye'de aç yok diyorlar.
Nasıl aç yok? İnsanlar hep perişandır. Sen gelmişsin ofiste geziyorsun. E bir de bağlara gir. Evine ekmek götüremiyor. Neyi aç yok? O evinde altın tabaklarla yemek yesin. Bir de aç yok diyor.
Evet.
İlk Kürtlerin e, H D P'yi tanımıyorum diyor. O H D P'yi tanımıyorsa biz onu hiç tanımıyoruz. Bir sefer onun meşruiyeti yok ha yani. O ülkeyi şeye götürdü ya. Her türlü pisliğe götürdü.
Peki abi parlamenter sisteme geçildiğinde kimin cumhurbaşkanı, kimin başbakan olmasını istersin?
He. Ben Selahattin Demirtaş'ın olmasını isterim.
Cumhurbaşkanı.
He.
Başbakan?
O, onu da onu istiyorum.
İkisi nasıl olsun abi? Biri olsun.
Ben istiyorum ikisini, ikisini de yapsın.
İkisini de yapsınız.
He.
Eyvallah. Çok sağ olasın abi.
He. Benim abi.
Başkanlık sisteminden memnun musun?
Başkanlık sistemi yönetimsel olarak eğer yetkileri biraz kısıtlanırsa ülkemiz için iyi bir sistemdir. Ama yetkileri artırılmış bir e, başkanlık sistemini kesinlikle doğru bulmuyorum.
Şu andaki sistem
Şu andaki sistem maalesef yetkisi çok genişletilmiş ve dolayısıyla meclis bir nevi pasifize edildiği için e, toplum olarak bunun sıkıntısını çekmekteyiz. Yani dolayısıyla şu anki mevcut sistem ülkemizin çıkarlarına aykırı bir sistem oluşturmuştur.
parlamenter sisteme mi dönülmeli?
Ya parlamenter sistemin şu şekilde, şimdi meclisin de gücü biraz artırılmalı.
Güçlendirilmiş.
Güçlendirilmiş. Yani başkanlık sistemi bana göre devam edilmesi gereken bir sistem ama meclisin e, yetkisi artırılmalı. Başkanın da yetkileri biraz düşürülmeli. Ben bu düşüncedeyim.
Peki kimin başkan olmasını istersiniz?
Tabii şimdi burada e, partizancılık yaparsak veya sempatizlik yaparsak farklı bir olay algılar ama ben şöyle bir profil bekliyorum. Yani toplumun her kademesine e, hitap edebilen bir kişinin gelmesini bekliyoruz ki seksen beş milyonluk bir ülkeyiz neredeyse. Herkes diyor ki ya işte tek adamcılık, tek adamcılık da şimdi seksen beş milyon olarak biz ikinci, üçüncü adamı çıkaramıyorsak bu da bizim ayıbımız.
Kim olabilir? Gönlünüzden geçen isim. Yani şu gelirse bu ülkeyi iyi yerlere getirir diyebileceğiniz birisi var mı?
Yani şu anki benim e, baktığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla, icraatlarını takip ettiğim kadarıyla Mansur Yavaş benim aklımda bir numaradaki kişi.
Bir tık önde diyorsun.
Evet.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Vallahi abi nasıl söyleyeyim şimdi, biz başkanlık sisteminden memnun değiliz bence. Çünkü gençler olarak yani çok şey yapıyoruz ya.
Neden?
Çabalı, çaba, hani ders falan çabalıyoruz da olmuyor bunlar ya.
Gelecek kaygın var mı? Yani ben okulu bitirdim de şu hedefe ulaşırım diyebiliyor musun?
Çok kararsızım abi. Ben <laughs> gördüğün gibi öyle bir şey yok da dedi abimiz. Yani biz okuyarak da garantiye alabilirim kendimizi diye bir şey de diyemiyoruz yani öyle ama garantiye alamıyoruz kendimizi. Yani okuyup da açıkta da kalabiliyoruz. Yani bir şeyimiz yok şu anlık.
Garantin yok.
Yok maalesef.
Peki imkanın olsa yurt dışına gider misin?
Kesin.
Giderim diyor.
Hiç durma.
Vallahi.
He, kaçarım hemen.
Peki yarın bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunun rengi kimden yana olur?
Ya ben bence oy kullanmam ya.
Niye?
Ya ben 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 hiç oy kullanmam. Hiç hiç kimsenin taraftarı değilim ya. Ben hiç siyaset miyaset.
Ama vatandaşlık görevi.
Ya vatandaşlık görevi olur da yani.
E sonra zam geldiğinde demeyeceksin ama. Niye zam geldi diye. Oy kullanmazsan. Hakkın yok çünkü.
O da doğru. <laughs> Ama yani daha çok oy kullanmaktan yana değilim ben. Bence.
Kullan kullan yine. Birine ver. Şöyle bir bak, siyasetle uğraş.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu olabilir dediği gibi. Çünkü yani o, o bizden yana biraz.
Eyvallah. Çok sağ olasın kardeşim.
He. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Valla başkanlık sisteminde memnun musunuz derseniz bence bütün yetkileri bir insandan toplaması çok mantıksız. Çok.
İyi değil mi?
Kesinlikle düşünmüyorum.
Şu anda nasıl durumlar?
Yani hangi açıdan söylersin?
Genel anlamında.
Zengin, hay genel anlamda şimdi zenginler açısından bakarsan çok iyi.
seksen üç milyon açısından.
Ha, Yani e, kırsal kesimde veya fakir kesimde asgari ücretle geçinen insanlar açısından rezalet.
Sayın Cumhurbaşkanı demişti ki başkanlık sistemi gelince uçacağız, dünya lideri olacağız demişti. Olduk mu?
E tabii uçtuk zaten, havada uçuyoruz zaten. Milletin ayağı yeri tutmuyor ki şu anda. E gerçekten uçuyoruz. Daha e yok hayır yani basacak bir yer kalmamış ki.
Gözü bir şey görmüyor diyor. Eyvallah.
Peki parlamenter sisteme geçildiğinde biliyorsunuz İYİ Parti Genel Başkanı dedi ki başkan sistemi yürümüyor.
Teşekkür.
Parlamenter sisteme geçilmeli. Ben dedi başbakan adayım, cumhurbaşkanı adayı değilim dedi. Kimin başbakan, kimin cumhurbaşkanı olmasını istersin?
Ee, Selahattin Demirtaş'ın olmasını istiyorum.
Cumhurbaşkanı.
Kesinlikle.
Başbakan?
Çünkü başbakan da aslında iyi, şu anda Ali Babacan'ın olmasını istiyorum. Kılıçdaroğlu'nun ve Meral Akşener'in yapabileceğini düşünmüyorum. Niye? Çünkü iyi bir muhalefet yaptıklarını düşünmüyorum. Şey, ortadadır yani her şey.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
E, başkanlık sistemi e, şöyle diyelim, Avrupa'daki sistem bize oturtulmadığı için biz daha bilmiyoruz. Neyin söyleyeceğini, neyin söylemeyeceğini de bilmiyoruz. İçimizde kalıyor.
Evet.
E, içimizde kaldığı için de dışa vuramıyoruz. Türkiye toplum her zaman iyi olsaydı içimizde de insanlar çıkardı. Toplumumuz iyi değil. Öncelikle sorumluluk topluma düşer. Fransa'da yapılan o benzin elli kuruşluk bir zamı için demediler Paris dünyanın göz bebeğidir, biz Paris'imizden bir şey gelmesini. Paris'i yerle bir ettiler. E, o halktan korktuğu için o daha bir yönetse bir adım atarlar mı ileriye? Yok, atamazlar. Halk uyanık olacak, halk her şey. Bu ülke bizimdir, başkasının değildir. Her yer bizimdir. Vatanımız da güzeldir ama insanımızda sorumluluk yok. Kim ne yapıyorsa cebinde kar kalıyor.
Eyvallah. Çok sağ ol abi.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Değiliz.
Neden efendim?
E, çünkü e, tek kişi yönetiyor. Tek kişi olduğu için memnun değiliz.
Tek adam sistemi mi şu anda?
Aynen tek adam, aynen. Parlamenter sistem daha iyiydi.
Daha me- meclisin söz hakkı vardı vekillerin.
De- Aynen hem halkın sesi oluyorlardı ama şu anda halkın sesi yok ortada.
Peki parlamenter sisteme geçildiğinde kimin cumhurbaşkanı, kimin başbakan olmasını isteriz efendim?
E, ben e, Selahattin Demirtaş'ın e, Cumhurbaşkanı olmasını isterim.
Başbakan?
E, Başbakan e, herhalde Ekrem İmamoğlu diye söylerim yani ben.
İmamoğlu da başbakan olsun.
Aynen öyle bir öyle bir tercihim var.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ediyorum. İyi günler.
Abi merhaba. Başkanlık sisteminden memnun muyuz?
Valla şu an memnun değilim.
Neden abi?
Yani gidişata göre yani bir başkanlık sistemi tek elde yetkileri topladığı için yani genel olarak her tarafı idare edilemiyor. edilemiyor. Ee, bu yüzden e, pek memnun olduğum sayılmaz yani.
Oy verdin mi abi AK Parti'ye?
Valla ben AK Parti'ye oy vermedim.
Vermedim ben.
Evet, vermedim.
Peki başkanlık sisteminden parlamenter sisteme dönerken kimin cumhurbaşkanı, kimin başbakan olmasını isteriz?
Valla şu anda bunu söylemek biraz erken olur ama bir gidişata göre bir bakalım son e, şeylere göre.
Yani e, kim uygun, kimi uygun görürsek, kim daha e, başarılı, daha güzel yönetebilirse o şekil kararımızı verebiliriz ve, ve, ve de o olsun yani.
İnşallah. Çok sağ olun.
İnşallah daha iyi olur yani.
İnşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve Türkiye Cumhuriyeti e, siz de öngörüyorsunuz. Şu an Diyarbakır'dasınız. Yani etnik kimliklerin buluştuğu değil mi? Neticede tek e, mesela atıyorum ki bir insan olacak ki o insan bütün ülkemizin insanlarına değer verebilecek, onların hak, hukuk, adaletine inebilecek bir sıfata, bir düşünceye sahip olması lazım. Mütevazi, kırılgan, hırçın olmayan, anlatabiliyor muyum? Bunlar artık e, e, millet bu tür şeyleri istiyor. E,
Birleştirici.
birleştirici, bu kadar. Hoşgörülü, birleştirici. Yani şu bu caddede yürüdüğünde atıyorum ki tek başına yürüyebilmeli. Çünkü anlatabiliyor muyum? Çünkü bir alt tabanı olacak ya ve hiç kimse ondan e, şimdi bu şekil bakın e, ülke kutuplaşırsa e, muhakkak karşı tarafın da kitlesi oluyor. Ve o kitle futbol takımı tutar gibi kişi tutar. Ve o da insanları tabanda şiddete götürür. Ama birleştirici bir oldu mu o ne olur? Güzel olur. Yani şimdi biz ülke olarak birleştirici bir kişinin gelmesini kesinlikle, yani birleştirici olsun, başka bir şey istemiyoruz.
Cumhurbaşkanı olması. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.